Deniz salyası veya müsilaj dediğimiz olay tüm Marmara'yı etkisi altına aldı ve yayılarak devam ediyor. Bunun sebepleri konusunda ortak görüş Marmara Denizi'nin bir kirlilik baskısı altında olduğu ve eğer bu sorunu çözmek istiyorsak bu kirlilik baskısının önüne geçmemiz gerektiği konusu. Diğer taraftan bizim ilgilendiğimiz alan özellikle bu müsilaj Mudanya kıyılarına geldikten sonra Biyomühendislik Bursa Teknik Üniversitesi Biyomühendislik Bölümü olarak bunu toplayıp acaba yararlı bir ürüne dönüştürebilir miyiz çalışmalarını yaptık. Burada Bursa Büyükşehir Belediyesi ile beraber bir çalışma başlattık. Müsilaj görünmeye başladıktan sonra alınan örnekleri Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin temizleme yaptıktan sonraki örneklerle karşılaştırarak su kalitesindeki değişimleri inceliyoruz. Mikroorganizmalar açısından değişimleri inceliyoruz. Aynı zamanda bizim asıl ilgi alanımız olan toplanan müsilajı çeşitli işlemlerden geçirdikten sonra biyoteknolojinin hangi alanına kaydırabiliriz onu anlamaya çalışıyoruz. Burada Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin topladığı müsilajı biz laboratuvarda çeşitli saflaştırma aşamalarından geçireceğiz. Tuzu uzaklaştıracağız. Diğer maddeleri uzaklaştırıp sadece bu mikroorganizmaların oluşturduğu polisakarit yapısındaki maddeyi elde edeceğiz. Bunu laboratuvar ölçeğinde yaptık. Bunun şimdi toksikolojik testlerini yapıyoruz. Çeşitli güvenilirlik testlerinden geçtikten sonra bunu öncelikli olarak tarımda kullanmak istiyoruz. Çünkü biliyoruz ki bu tür maddeler tarımda toprakta verimi artırma özelliklerine sahipler. Aynı zamanda bunları Bursa Teknik Üniversitesi olarak başlayacağımız bir uluslararası bir projede değerlendirmek istiyoruz. Çünkü bu tür maddelerin biliyoruz ki biz antibakteriyel, antifungal, antiviral özellikleri var. Bunları biyopestisit olarak, yani tarımda kullanılan, tarımda mevcut zararlara karşı bir ürün olarak kullanabilir miyiz? Bunu incelemek istiyoruz.